Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar yüzeyce genleşmeden bahsedeceğiz. Şimdi iki boyutlu cisimlerde, yani ince bir saç levha gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta eni ve boyu önemli ama kalınlığı bunun yanında önemsenmeyecek kadar olan malzemelerde ne yapıyoruz? Madde ısıtıldığı zaman veya soğutulduğu zaman genleşme ve büzüşmeyi alanca olarak kabul ediyoruz. Şimdi alandaki değişim, yani ısıttığımız veya soğuttuğumuz zaman alandaki değişim neye bağlı olacak? Bir kere ilk yüzey alanında doğru orantı olacak. Yani alanı büyük olan madde çok genleşecek, küçük olan az genleşecek. Aynı şekilde büyük olan soğutulduğu zaman da çok büzüşecek, küçük olan yine az büzüşecektir. Yani ilk alana bağlıdır. Yine maddenin genleşme katsayısına, yani maddenin türüne, cinsine bağlıdır. Üçüncü olarak da yine sıcaklığı ne kadar değiştirdiğimizde nedir? Doğru orantılıdır. Mesela şöyle bir malzeme olduğunu düşünün. Sen bunu ısıttığın zaman ne olacaktır? Isıttığın zaman bu madde şeklini koruyarak aynen büyüyecek. Yani bunu hani ekranda veya telefonda ekranı büyütüyormuş gibi, fotokopiyle büyütüyormuş gibi ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela bunu ısıttığın zaman ne olacak? Şu şekli almış olacak. Bir anda ne olacak? Bir anda işte R değeri başlangıca göre artacak, R üssü artacak, A mesafesi ne yapacak? A mesafesi de yine artacak. E, soğuttuğumuz zaman da ne olacak? Soğuttuğumuz zaman da yine aynı eski boyutuna geri gelmiş olacak. Yani yine küçülmüş olacak. Yani ekranda büyütüyor veya küçülüyor gibi düşünün. Oran değerleri değişecek mi? Değişmeyecektir. Yani ısıtınca R de artacak, R üssü de artacak, A artacak. Soğutunca hepsi azalacak. Mesela bu şekilde ısıttığımız zaman ne olacak? Yine aynı şekil büyüyecek ama burada oranca hep aynı oranda büyüdüğü için aynı şekilde daha büyük olacak ama alfa açı değerimiz ne yapmayacak arkadaşlar? Açı değerimiz değişmeyecektir. Mesela biz bu şekli ısıttığımız zaman ne olur? R artar, X artar. Yani şekli büyüttüğünüzü farz edin. Ama açı değerimiz ne yapmaz? Açı değerimiz değişmez. Soğutunca yine R azalır, X azalır ama açı değerimiz ne yapmayacaktır? Açı değerinde hiçbir değişiklik olmayacak. Levha ısıtıldığında levhanın kalan yüzey alanı S, yarıçapı R, alfa nasıl değişir? Şimdi bunu ısıttığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Aynı şeklin büyütülmüş halini düşünün. Yani aynı şekli siz ne yapıyorsunuz? Dedim ki aynı şekli ne yap? Şöyle daha büyüğünü çiz. Tabi oranlar ne yapmayacak? Oranlar değişmeyecek şekilde. Aynı şekilde aldın. Şu şekilde daha büyüğünü ne yapıyorsun? Çiziyorsun. Şurada da boşluğumuz aynı şekilde kalacak. Dolayısıyla buradaki S alanımız ne yapacaktır arkadaşlar? S alanımız artacaktır. Yarıçap uzunluğumuz artacaktır. Ama boyutlar aynı boyutta büyütüldüğü için şuradaki alfa açımız ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Yani R artar, S artar ama alfa ise ne yapmaz? Değişmez. Şimdi arkadaşlar kalınlığı her yerde aynı olan alüminyum daire K levhası ve L levhası kesilmiş. Buna göre hangileri yapılırsa L levhası K boşluğundan geçebilir. Şimdi bu ikisi de aynı madde. Yarıçaplar kesilen buradaki boşluktan kesildiği için yarıçaplar ne eşit? K levhası sıcaklığını eşit miktarda azaltsa. Şimdi şöyle düşünün. Aynı madde olduğu için maddenin türü aynı. Biz yarıçaptaki değişime bakacağız. Dolayısıyla ilk yarıçaplar aynı. E sıcaklık değişimi aynı olduğu için o boşlukla o bizim L levhası aynı oranda küçülecektir. Dolayısıyla zaten tam içinden kesildiği gibi geçiyorsa şimdi yine ne yapacaktır? Geçecektir. Geçebilir.
K levhasını ısıtıp L'yi soğutsak o zaman K'nın bu boşluğun yarıçapı büyürken bizim levhayı soğuttuğumuz için o küçülecektir. Dolayısıyla çok daha rahat geçecektir. Eşit miktarda ısı versek. Şimdi arkadaşlar buradaki neye bağlıdır genleşme? Maddenin türüne bağlıdır. İlk boyuta bağlıdır. Yani yarıçapları eşittir. Ancak bir de sıcaklık değişimi lazım. Ama burada sıcaklık değişimi değil de ısı vermiş. O zaman ısı verdiyse Q eşittir M C delta T'yi kullanacağım. Şimdi aynı miktarda ısı verdim. Bunlar aynı tür madde ama kütleler hakkında bilgim var mı? Aslında bir nebze de var. Niye? Şöyle düşünebiliriz. Bir saniye. Evet, şekli de silmiştik, düzelttik. Şimdi aynı ısıyı verdiğim zaman Q eşittir M C delta T'den bulacağım için C'ler aynı, aynı madde. Şimdi buradaki kalınlığı her yerde aynı olduğu için hacim yerine kütle yerine ben hacimlerini yani alanlarını alacağım. Bunun alanı ne kadar arkadaşlar? Pi r kare. Peki şu geriye kalan boşluklu kısmın alanı ne? O zaman şu içtekinin yarıçapı da R olduğu için iki R'lik alanda şu içteki boşluğu çıkarırsam yani pi çarpı iki R'nin karesinden pi r kareyi çıkarırsam ne olacaktır? üç pi r kare kalacaktır. Yani bunun kütlesine M dersem bunun kütlesi ne olacaktır? üç M olacaktır. Peki aynı ısıyı verdiğim zaman bunun sıcaklığı delta T artıyorsa e bunun kütlesi daha az olduğu için bunun sıcaklığı ne yapacaktır? Daha çok artacaktır. Dolayısıyla bu boşluk da genişleyecek, cisim de genişleyecek. Ama cismin sıcaklığı daha çok arttığı için ne yapacaktır? O zaman oradaki içindeki parça daha büyük genişlediği için onun içinden geçemeyecektir. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır. Şimdi arkadaşlar aynı maddeden yapılmış şekildeki eşit yarıçaplı çember, daire ve küre var. Sıcaklıkları eşit arttırılırsa yarıçaptaki değişimden bahsediyorsa şimdi yarıçap değişimleri neye bağlıdır? İlk boyuta yani ilk yarıçapa bağlıdır ki hepsinde aynı. Maddenin türüne bağlıdır ki hepsi aynı maddeden kesilmiş. E bir de sıcaklık değişimine bağlıdır. E sıcaklıklar zaten eşit arttırdığım için sıcaklıklar aynı, madde aynı, ilk boyutlar aynı olduğu için yarıçaplardaki artışlar ne olacaktır? Eşit olacaktır. Ama soru sıcaklık değil de ısı kavramını kullanıyorsa ne yapacağız? Az önceki soruda yaptığımız gibi M C delta T'yi kullanacağız. Dolayısıyla burada küre olduğu için kütle miktarı ne olacaktır? Kütle miktarı fazla olacaktır. Çember ise bir telden yapıldığı için kütlesi en az çemberin olacaktır. Dolayısıyla çemberin sıcaklığı çok değişecek. Dairenin sıcaklığı ona göre biraz daha az değişecek. Küre ise kütlesi en büyük olduğu için hani M değeri ne kadar büyükse aynı ısıyı verdiğim zaman delta T sıcaklık değişimi ne olacaktır? En az olacaktır. O zaman kürenin sıcaklık değişimi en az değiştiği için e, yarıçaplar aynı, bu genleşme katsayıları aynı ama sıcaklık çemberde ısı verdiğim zaman sıcaklık en çok çemberin değiştiği için çemberin yarıçapı en büyük olacaktır. Kürenin yarıçapı da ne olacaktır? En küçük olacaktır diyebiliriz. Peki hacimce genleşme dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Şimdi bu üç boyutu da birbirine yakın oranda. Yani bir tel veya levha değil, üç boyutu da yakın. Dolayısıyla ısıttığım zaman ne olur? Her bir ayrıt kendiyle orantılı olarak ne yapacaktır? Genleşecektir. Hacmi artacaktır. Hacimdeki artış neye bağlıdır? İlk boyuta yani ilk hacimle doğru orantılıdır. İlk hacmi büyük olan malzeme çok genleşir. Tabii soğutursam da büyük ilk hacmi büyük olan yine çok büzüşecektir. Tabii ki maddenin cinsi yani genleşme katsayısı etkileyecektir. Bir de sıcaklığı ne kadar değiştirdiğimize bağlı olarak ne yapacaktır? Değişecektir.
Sıvıların genleşmesi de arkadaşlar nedir? Hacimcedir. Çünkü sıvıların bir boyu veya bir alanı yoktur. Sonuçta içinde bulunduğu kabın hacmini alacaktır. Dolayısıyla hacimce genleşecektir. Genleşme yine ayırt edici bir özelliktir. Yani maddenin türüne bağlı olarak değişir. Kabın genleşmesi ihmal edilirse, yani sonuçta ben ısıttığım zaman sadece sıvıyı ısıtıyorum. Hani aslında dışındaki kap da ısınmış olur. Dışındaki kap da genleşiyor. O kabın genleşmesi dikkate almazsak, o zaman sadece sıvı genleşiyorsa dışındaki kabın genleşmesi önemsiz dersek ne yapacaktır? Sıvı genleşecektir ve yüksekliği ne yapacaktır? Artacaktır. Daha sonra sıvı genleşmesi, eğer kabın genleşmesi de düşünürsek ilk önce ısıttığımız zaman ilk kim ısınacaktır? Dışındaki kap ısınacaktır. Kap nasıl olacaktır? Kap ilk önce sıcaklığı artacak. Şimdi kap ısıyı aldığı için ilk dışındaki kap genleşecek. Kap genleştiğinden dolayı sıvının genleşmesi hemen sıvı ısı, yani oradaki ocakta ısıttığımız sıvı ya geçmeyecek. O yüzden sıvı yüksekliği ne yapacak? Önce bir düşecektir. Çünkü önce kaplı genleşecek, içindeki sıvı daha sonra genleşecek. Sonra içerideki sıvı genleşmeye başlayacak ve sıvının genleştiği için ne yapacaktır? Tekrar o yükseklik ne yapacaktır? Artacaktır. Ve genelde arkadaşlar, hani genelde diyorum yüzde doksan oran, doksan dokuz oranında sıvıların genleşme katsayıları katılardan her zaman daha büyüktür. Ha, ekstra istisnai durumlar var mı? Var. Ama genelde sıvıların genleşme katsayısı katılardan daha büyük olduğu için o sıvı tekrar genleşecek ve katıdan daha fazla genleştiği için eski seviyesini ne yapacaktır? Üstüne çıkacaktır. Yine sıvıların genleşmesi de hacimce olduğu için neye bağlıdır arkadaşlar? İlk hacime bağlıdır. İlk hacimle doğru orantılıdır. Sıvının yine cinsine bağlı mıdır? Evet, sıvının cinsine bağlıdır. Her maddenin sıvının genleşme katsayısı birbirinden nedir? Farklıdır. Ve sıcaklığın ne kadar değiştiğine bağlı olarak ne yapar? Değişir. Mesela sıvılı termometrelerin çalışma prensibi de ne? Yine aynı şekildedir. Mesela hava sıcaklığı artınca buradaki sıvı ne yapacaktır? Genleşecektir. Sıvının işte yüksekliğine bakarak ne yapacağız? Sıcaklığın ne kadar değiştiğini oradan ölçeceğiz. Hatta o duyarlılık bahsettiğimiz zaman hani termometrenin duyarlılığı vardı. Orada duyarlı olması demek ne demekti? En ufak sıcaklık değişiminde bile ben o yükselmeyi çok görmek istiyorum. Dolayısıyla o hacim artışının en ufak değişimde bile, yani atıyorum sıcaklık sıfır virgül bir santigrat derece değiştiğinde bile o yükselmeyi ben gözlemlemek istediğimden dolayı ne olacaktır? İlk hacme bakacağım. Yani dolayısıyla şu hazne ne olmak zorundaydı? Hazne geniş olmak zorundaydı. Sonra o bir derecelik sıfır virgül bir derecelik değişimde bile o yükselme olabilmesi için sıvının genleşme katsayısı, yani sıvının cinsine bağlı olduğu için genleşme katsayısı büyük olan bir madde kullanmam lazımdı. Ayrıca o termometrenin o yükseldiği, sıvının yükseldiği şu borunun ne kadar ince olursa aynı miktardaki hacim daha fazla yükseleceği için ne olacaktı? Daha hassas, daha duyarlı bir termometre olmuş olacaktı. Şimdi bu arkadaşlar burada bilmeniz gereken sıvılarda iki nokta var. Birincisi şu. Şimdi normalde biz formül olarak vermiyoruz ama sıvıların hacimce genleşmesi şuna bağlı. Neye bağlı? İlk hacime bağlı. Sıvının genleşme katsayısına bağlı. Bunu A ile gösteriyoruz genelde sıvıların genleşme katsayısı ve sıcaklık değişimine bağlı.
Şimdi soru tipinde bize dese ki aynı cins sıvılar dese, yani sıvının genleşme katsayıları ne eşit ve sıcaklıkları eşit arttırdım dese, yani delta T'leri de aynı verse, o zaman genleşmeyi belirleyen tek etken kim olacaktır? İlk hacim olacaktır. Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? O zaman genleşme miktarları ilk hacimle doğru orantılı. Mesela iki tane kap verdi. E, aynı cins sıvı ve sıcaklığı eşit arttırdı. Şimdi bunun ilk hacmini atıyorum V desem, yani yüksekliğine H desem, S çarpı H V desem. E, bunun ilk hacmi ne olacaktır? iki V olacaktır. Dolayısıyla V'ye iki V şeklinde olduğu için ne olacaktır? Sıcaklığı arttırırsam bunun hacmi delta V kadar artıyorsa, e buradaki ilk hacim onun iki katı olduğu için buradaki sıcaklık artışı ne olacaktır? Onun iki katı olacaktır. Yani iki delta V kadar olacaktır. Dolayısıyla ilk hacmi büyük olanın sıcaklığı eşit arttırıyorsa, aynı cins diyorsa, yani A'lar aynı, sıcaklığı eşit arttırdım diyorsa ilk hacmi büyük olan çok genleşecek, küçük olan az genleşecektir. Bu eğer düzgün bir kaptaysa arkadaşlar. Şimdi mesela burada başka bir kap daha çizeyim. Taban alanı ne olsun? Taban alanı yarım eslik olsun. Dolayısıyla taban alanı yarım es ve aynı cins sıvı koyarsam bunun ilk hacmi V bölü iki olacaktır. O zaman hacimdeki artış da ilk hacimle orantılı delta V bölü iki olacaktır. Dolayısıyla hacim artışları ilk hacimleriyle ne? Orantılı olacak. Ama bu S'lik tabanla yükseliyor. iki delta V iki S ile yükseliyor. Yarım delta V de yarım S ile yükseldiği için şurasında da S bölü iki desem. O zaman hepsinin yüksekliğindeki artış nedir aslında? Yükseklik artışları aynı olacaktır. Yani kap düzgün bir kapsa, tabandan başladığı gibi yükselen bir kapsa. O zaman ne olacak? Aynı cins sıvıysa ve sıcaklıkla eşit artıyorsa ilk yükseklikleri aynı olan kaplardaki sıvılar, aynı cins sıvılar aynı miktarda yükselecek. Çünkü taban ne kadar genişse ilk hacim de fazla olacak. Genleşen miktar da fazla olacak. Yükseldiği taban da fazla olduğu için yükseklik artışları ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Ama sıvılar aynı cins sıvı olsun. Ama eşit ısı verdim de sıcaklık değil, eşit ısı verdim. Sonuçta bizim önemli olan burada ne? Sıcaklık değişimiydi. Ama burada sıcaklık değişiminden değil, ısıdan bahsediyor. O zaman şuna dikkat edin. Mesela iki tane sıvı alalım. Hacimleri ne olsun? Birincinin hacmi atıyorum üç V olsun. Diğerinin hacmi beş V olsun. Şimdi aynı ısı verdiğim zaman Q eşittir M C delta T'den bulacağız. Şimdi C'ler aynı çünkü aynı cins sıvılardan bahsediyoruz. Öz ısı ayırt edici özellik olduğu için C'ler aynı. E kütle e, M eşittir D V idi. E, öz kütleler aynı çünkü aynı cins sıvılar. E o zaman hacimleriyle orantılıdır kütleleri. Yani ilk hacmi üç V'ye beş V verirsem bunun kütlesine üç M dersem bunun kütlesine ne diyeceğim? beş M diyeceğim. Peki aynı ısıyı verdiğim zaman kütlesi büyük olan delta T'si küçük olacak. Yani üç M'e beş M o şeklinde olduğu için bunun sıcaklığı beş delta T artıyorsa bunun sıcaklığı üç delta T artacak. Peki hacim artışları ne olacak? E ilk hacmi üç bununla orantılı. E aynı cins genleşme katsayısı aynı ama sıcaklığı ne kadar arttı bunun? beş delta T arttı. E diğerinin hacmi ne kadar arttı dersin? İlk hacmi beş fazla.
Aynı cins ama bunun sıcaklığı da ne oldu? üç delta T arttı. Çünkü kütleyle ters orantılı olarak buna da üç delta T dersek. Dikkat ederseniz çarpımlar ne çıkar? Çarpımlar eşit çıkar. Dolayısıyla aynı cins sıvıysa ilk hacim önemli değildir. Eşit ısı verdim diyorsa ama dikkat edin ısı diyorsa. Isı verdim diyorsa arkadaşlar hacim artışları her zaman aynı olmak zorundadır. Yani şöyle düşün mantıken. E hocam ilk hacmi büyük ama işte ısı dediği için delta T'si o oranda küçük. İlk hacmi küçük ama de, ısı dediği için delta T'si o oranda büyük olduğu için onlar birbirini dengeler. Aynı cins sıvılara eşit ısı verdim diyorsa hacim artışları her zaman aynı olacaktır. Suda arkadaşlar bir özel durum vardır. O özel durumda nedir? Şudur. Normalde bütün maddeleri sıcaklığını arttırınca madde ne yapar? Moleküllerin kinetik enerjisi arttığı için birbirinden uzaklaşır. Dolayısıyla genleşerek hacmini arttırır. Ama bizim su sıfır ile dört derece arasında ters özellik gösterir. Molekül yapısından dolayı ne olacaktır? Suda şöyle bir özelliğimiz vardır. Su, atıyorum şu suyun hacmi olsun, şu da sıcaklık grafiği olsun. Su dediğim için sıfır dereceden başlayacağım. Şimdi sıfır derecede bu suyun neyi var? Belli bir hacmi var. Sıcaklığı arttırınca ne olacak? Moleküller uzaklaşacak, işte genleşecek, hacmi artacaktı. Ama bizim suda sıfırdan artı dört dereceye gelinceye kadar ters özellik gösterir. Ve hacmi artmaz. Sıcaklık artsa bile hacim ne yapar? Hacim azalır. Ha, ondan sonra dört dereceden sonra normal bir sıvı gibi davranır ve ondan sonra sıcaklık arttıkça hacim ne yapar? Artacaktır. Peki buz olduğu zaman sıkıntı var mı? Yok. Şimdi bir de şu vardır. Normalde bütün katılar eridiği zaman ne olur? Normalde şöyle düşünün. Katı moleküller birbirine nedir? Sıkı sıkıya bağlıdır. Moleküller arası bağı fazladır. Dolayısıyla moleküller birbirine daha yakındır. Sıvı hale geçince moleküller birbirinden kopup biraz uzaklaşacağı için normalde bütün katılar sıvı hale geçince moleküller uzaklaşacağı için hacminde bir artış olur. Yani bütün katılar eridiğinde hacmi artar. Ama buz bunun tam tersidir. Suyla buzda yine ters özellik vardır. Hal değiştirme sırasında, erime sırasında. Normalde bütün katılar eridiği zaman hacmi artarken bizim buz eridiği zaman hacmi azalır. Bütün sıvılar donunca moleküller birbirine yaklaşıp hacmi küçülürken bizim su donunca hacmi artar. Dolayısıyla o su donma sırasında ne yapar? Hacmini arttırır. Buza dönüşürken şurada hacim bir artış gösterir. Ha sonra buz olduktan sonra buzda bir sıkıntı yok. Ne olacak? E bundan sonra sen soğutmaya devam edersen hacim küçülecek. Isıtırsan o buzu da hacim ne yapacak tekrar? Hacim artacaktır. Yani buzdayken sıcaklıkla hacim doğru orantılı bir şekilde artıyor ve azalıyor. Ama erime sırasında normalde katılar eriyince birbirinden uzaklaşıp hacim artarken bizim buz eriyince ters özellik gösterir, hacim azalır. Burada bir erime sırasında bir ters özelliğimiz var. Bu bir. Bunu aklınızda tutun. İkinci ters özellik de suya dönüştükten sonra sıfır ile dört derece arasındadır. Normalde sıfır ile dört derece arasında sıcaklığı arttırınca madde genişleyip hacmi artacakken bizim su sıfır ile dört arasında ters özellik gösterir ve sıcaklık artmasına bir de hacim azalmaya devam eder. Artı dörtte hacim en küçük değerindedir ve öz kütle en büyük değerdedir. bir değerindedir. İşte suyun öz kütlesi bir dediğimiz o artı dört derecededir. Sonra artı dört dereceden sonra tekrar normal bir sıvı gibi davranır ve sıcaklık arttıkça ne yapacaktır? Hacmini arttırmaya devam edecektir.
En büyük öz kütleli su hacminin en küçük olduğu o artı dört derecedeki suydur. Artı su ısıtıldığına veya soğutulduğuna artı dörtte hacim en küçük olduğu için ısıtsan da soğutsan da hacmi sürekli ne yapacaktır? Artacaktır. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Diyor ki hava sıcaklığı eksi yirmi derece olan bir yerde buz tutmuş yeterince derin bir gölün. Yeterince derin, derin bir göl. Yani bu işte göl ama deniz gibi üstü buz tutmuş ama derin. X, Y, Z noktalarındaki öz kütlelerin neyin? Suyun. Şimdi şöyle düşünün. Buradaki olay şudur. Hava sıcaklığı eksi yirmi derece ise o buzun üst katmanı dışarıdaki hava ortamıyla etkileştiği için üst tarafın sıcaklığı dışarıdaki hava sıcaklığıyla aynı derecedir. Yani eksi yirmi derecedir veya ona yakın bir değerdedir. Sonra o buz katmanının alt kısmı, yani şuradaki su, şurası ise ne? Buz. O zaman şu kısım tam suyun donup buza dönüştüğü andır. Yani hal değiştirme sıcaklığındadır. Dolayısıyla bu T iki dediğimiz yer neresidir? sıfır santigrat derecedir. Tam hal değiştirme sıcaklığıdır. Peki dibe doğru gittikçe ne olacak? E su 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 hep aynı su ama aynı su da öz kütlesi büyük olan su hep zaman daha altta olduğu için ve suyun öz kütlesinde artı dörtte en büyük olduğunu bildiğim için o göl veya nehirin o yeterince derin olan suyun tabanı her zaman artı dört dereceye yakın bir sıcaklıktadır. Ve burada suyun sıcaklığı da işte sıfırdan aşağı doğru giderken artı dörde doğru giderek yükseliyordur. Yani buranın sıcaklığı da atıyorum artı iki derece gibi bir değerdir. Dolayısıyla sıcaklıkları kıyaslarsak dört, T dört dediğimiz suyun en dip kısmının sıcaklığı en fazla olacak. Sonra T üç, sonra sıfır derece olan T iki. Buzun dış katmanı ise dış ortamla aynıdır. E zaten o gölün üstü buz tuttuğuna göre hava sıcaklığı zaten sıfırın çok daha altına inmiştir. Yani T bir sıcaklığımız da bunlardan en küçüktür. Şimdi gelelim suyun öz kütlesine. Hatırlarsanız suyun hacmi ne oluyordu? Suyun hacmi artı dörtte en küçük oluyordu. Artı dörtten sonra hacmi artıyordu. Dolayısıyla artı dört dereceki suyu soğutsam da hacmi artıyor, ısıtsam da hacmi artıyor. E, öz kütle ise hacimle ters orantılı olduğu için ne olacaktır öz kütle değerimiz? Artı dörtte öz kütlemiz en büyük değerdedir. E, sıcaklığı soğutursam da öz kütle değeri azalır. Isıtırsam da öz kütle değeri ne yapacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla artı dörtte X noktasındaki öz kütle en büyük değerde olacak. Yani suyun öz kütlesinin en büyük olduğu nokta X noktasıdır. Sonra sıfır dereceye doğru geliyor. Şurası iki derece, burası sıfır derece. O zaman sıcaklık düşse dahi ne olacaktır? Öz kütle değeri giderek azalacaktır. Sonra Y noktasındaki öz kütlemiz olacak. Öz kütlesi en küçük olan yerde nedir? Z noktasında, yani sıfır derece suyun olduğu yerdedir. Ha sonra donma sırasında zaten ne yapıyor? Artık o su buza dönüşüyor ve dönüşürken de ne yapıyor? Yine hacmini arttırmış oluyor.
Şimdi su buz olduktan sonra normal davranıyor. Yani buzken bir sıkıntı yok. Yani buzken sıcaklığı eksi beş derece, eksi yirmi dereceye geldiği zaman ne olur? Daha da soğuttukça hacmi küçülür. Veya eksi yirmi dereceki buzu eksi beş dereceye kadar ısıtırsak hacmi ne yapar? Artar. Yani buzda bir sıkıntımız yok. Nerede sıkıntı var? Bir, hal değiştirirken var. Normalde katılar hal değiştirirken moleküller birbirinden uzaklaşıp hacmini arttırırken bizim buz hal değiştirirken hacmini azaltıyor. Bir burada sıkıntımız var. Ters özelliğimiz var. Bir de nerede var? Suya dönüştükten sonra sıfır ile dört derece arasında. Normalde sıcaklık artarken hacim artarken orada hacim ne yapıyor? Yine azalmış oluyor. Bir de sıvısı içinde yüzebilen ender katılardan bir tanesi de nedir? Buzdur. Niye? İşte o erime ve donma sırasında normalde hani katılar eriyince hacmini artar. Hacim arttığı için öz kütle azalır. Dolayısıyla normalde bütün katıların öz kütlesi eridiği zamanki sıvı halinin öz kütlesinden daha büyüktür. Çünkü erime sırasında hacmini arttıracaktır. Sonuçta biz biliyoruz ki öz kütle ne? Öz kütle kütle bölü hacim. Hal değiştirme sırasında kütle değişmiyor ama moleküller birbirinden uzaklaştığı için, hacim arttığı için öz kütle normalde azalır ve sıvının öz kütlesi daha azken. Bazı istisnai birkaç, işte buz, antimon, bizmut dediğimiz. Mesela buz da onlardan biridir. Buzda ise tam tersi, suyun öz kütlesi buzun öz kütlesinden nedir? Daha büyüktür. Çünkü su donarken ne yapıyor? Katı hale geçerken veya işte buz erirken hacmini arttırmıyor, tam tersi hacmi azaltıyor. Veya su donarken hacmi azalmıyor, tam tersi hacmini arttırıyor. Dolayısıyla yani suda sıvısının öz kütlesi katısının öz kütlesinin daha büyük olduğu suyla buz özel bir nedir? Durumdur. Onun için zaten suyun içine bir parça buz koyduğunuz zaman ne olur? Suyun içine koyduğum bir parça buz o suda her zaman ne yapar? Yüzer. Niye? Çünkü buzun öz kütlesi sudan küçüktür. Katısının öz kütlesi sıvısından küçüktür. Ama normalde bir yağ veya başka bir şey donduğu zaman ne olacaktır? O donan kısım hep zaman dibe çökecektir. Niye? Çünkü katı halinin öz kütlesi sıvıdan nedir? Normal katılar için, yani normal maddeler için normal maddeler için katının öz kütlesi her zaman sıvısından daha büyüktür. Ama işte bizim su için veya buz, su buz olayımız için tam tersi. Suyun öz kütlesi buzdan, yani sıvısının öz kütlesi katısından nedir? Daha büyüktür arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde de örneklerimize geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.